Başkanlarım, değerli meclis üyesi arkadaşlarım, az çalışıp, çok çalışıp az kazanan değerli basın mensupları, belediyemize gece gündüz çalışan değerli personelimize saygı ve sevgiler sunuyorum. Sayın Başkanım, iki bin bir yılı faaliyet, iki bin yirmi bir yılı faaliyet raporunu görüşmek üzere toplandık. Bu toplantımıza Antalya için güzel şeyler çıkacağını umu-, umuyorum. Raman, Ramazan ayı dolayısıyla toplantımızın sevgi ve hoşgörü çerçevesinde geçmesini arzu etmekteyim. Bu arada geç kalmış bir teşekkür ediyorum. Bu makama seçen bütün meclis üyesi arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Bugün de me-, encümene seçildim. Onun için de teşekkür ediyorum. Ben hepinizi seviyorum. Onun için buradayım. Evet, gündemimize geçebiliriz arkadaşlar.
Faaliyet raporunu görüşmeye açacaksınız arz ederim.
Evet. Sayın Başkanım, değerli meclis arkadaşlarım, belediyemizin iki bin bir yılı faaliyet raporu, iki bin bir yılı faaliyet raporunu,
yirmi bir, yirmi bir Abdurrahman. iki bin yirmi bir.
evet, iki bin bir,
Abdurrahman'ın heyecanı arkadaşlar.
iki bin bir yılı faaliyet raporu, başkanım iki bin bir yirmi söylüyorum zaten.
iki bin yirmi bir.
Sizin kulak duymuyor.
Abdurrahman gözlüğü de sen satıyorsun.
iki bin bir yılı faaliyet ya ya başkanım burada böyle yazıyor. iki bin bir yılı yazıyor.
Abdurrahman sen kendin yazdın onu.
Ay
Sen iki bin yirmi bir diye devam et.
iki bin yirmi bir
Bravo. <laughs> Bravo Abdurrahman.
faaliyet raporunu görüşmek üzere toplanmış bulunmaktayız. Bu, bu konuyla ilgili değerli grup sözcülerinin konuşmak isteyen arkadaşlara söz vereceğim. Cumhuriyet Halk Partisi'nden Sayın Deniz Filiz, buyurun.
Teşekkür ederim Sayın Başkanım. Sayın Başkanım, değerli meclis üyesi arkadaşlarım, gündemimizin bu maddesinde Büyükşehir Belediye'mizin iki bin yirmi bir yılı faaliyet raporunu görüşüyoruz.
Evet.
Doğası, tarihi, turizmi, tarımı ve ticareti ile dünyanın en güzel kenti Antalya'mızın yerelden kalkınması için ben sen yok biz varız, biz birlikte yaparız yönetim anlayışıyla refah düzeyini yükselterek tüm Antalyalıların yaşam kalitesini arttırmak misyonumuzu, Planlı, kurallı, kimlikli bir dü-, Türk dünya kenti olmak vizyonumuzu, katılımcılık, şeffaflık, güvenilirlik, liderlik, tarafsızlık, sosyal belediyecilik, kalite, verimlilik, yenilikçilik, çevreye duyarlılık ilkelerimizi esas alarak ve sen ben yok biz varız, biz birlikte yaparız sloganıyla yaptığımız çalışmalarda bir yıl daha geride bıraktık. Tüm dünyada, ülkemizde ve kentimizde etkisini hala sürdüren Covid on dokuz salgınını ve Cumhuriyet tarihinin en büyük yangınını yaşadığımız bu bir yıllık süreçte Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak önceliğimiz ihtiyaç sahibi vatandaşlarıma yardım ve destek olmaktı. on dokuz ilçemizde her türlü yol, altyapı, ulaşım, asfalt, içme suyu, kanalizasyon, kültürel ve sosyal hizmetler gibi çalışmalarımızı ve amaçlarımızı gerçekleştirmek için var gücümüzle çalıştık. Faaliyet raporu kitabımızda iki bin yirmi bir yılında yaptığımız çalışmalar ayrıntılı olarak bilgilerinize sunulmuştur. Dördüncü yılımızda da yine koşullar ne olursa olsun aynı disiplin ve ilkelerle çalışarak dünya kenti Antalya'mıza hizmet etmeye devam edeceğiz. Bu bir yıllık süreçteki çalışmalarınız için size ve bizlere destek veren meclis üyelerimiz başta olmak üzere belediyemiz birimlerinde çalışan tüm yönetici ve emekçi arkadaşlarımıza ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Grup görüşümüz faaliyet raporunu, raporumuzun onaylanması yönündedir. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim Sayın Filiz. Sayın Çetin buyurun.
Evet Sayın Başkanım, çok teşekkür ederiz. Faaliyet raporuyla alakalı iki bin yirmi bir yılı görüşlerimiz e, çok olmakla beraber e, söyleyecek çok sözümüz var. Çok konuşacak çok şey var ama Ramazan'ın sizin de belirttiğiniz gibi uhuvvetini, havasını bozmamak adına, meclisimizin ahengini dağıtmamak adına sadece kısaca şunu söylemek istiyorum. Her ne kadar iki bin yirmi bir faaliyetini, faaliyet raporlarını meclis olarak hepimiz onaylayacak olsak da grubumuzun da görüşü onaylanması yönündedir. Asıl faaliyetleri yapılıp yapılmayanları halkımız görmektedir. Biz halkımızın takdirine bırakıyoruz, faaliyet raporunu onaylıyoruz.
Teşekkür ederim Çetin. Sayın Selçuk. Ama şeyleri bitirelim isterseniz. Grup. Yok, vereceğim, size de vereceğim. Önce Senirli yok herhalde. Adaşım buyurun. Abdurrahman ağabeyim buyur.
E, hayırlı günler. iki bin yirmi bir yılı faaliyet raporumuz hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun.